Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size çiçekli motif yapımını göstermek istiyorum. İlk önce motifimizi nasıl yaptım? Bu şekilde size göstermek istiyorum. İstediğimiz renkte yapabiliriz. Bu biraz küçük oldu. Bunu ince soft yumuşak iplikten yaptım. Bu daha küçük oldu. Eğer istiyorsak ince katun iplik de kullanabiliriz. Daha güzel olur. Ben sadece size göstermek amaçlı bu ipliklerden yaptım. Ee, motifimizden ne yapabiliriz? Çok güzel kırlent yastık yapabiliriz. Bebek battaniyesi yapabiliriz. Kendimize göre de yapabiliriz. İstediğimiz şekilde değerlendirebiliriz. Şimdi motifimizi nasıl yaptım göstermek istiyorum. İlk önce halkamızı yapıyorum. Ve üç numaralı tığımızı kullanıyorum. İstediğimiz tığ numarasını kullanabiliriz. Halkamızı yaptıktan sonra üç defa zincir çekiyorum. Ve halkamızı üç zincir çektikten sonra on beş defa ikili trabzanla dolduracağım. on altı defa ikili trabzanla doldurdum. Şimdi halkamızı birleştiriyorum. Bu şekilde. Ve dört defa zincir çekiyorum. iki, üç, dört. bir, iki, ikinci halkamıza batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört. dört defa zincir çekiyorum. bir, iki, ikinci halkamıza batıyorum.
Tekrar bir, iki, üç, dört, dört defa zincir çekiyorum. İkinci halkamıza batıyorum. Bu şekilde sonuna kadar devam edeceğim. Sonuna kadar geldim. Şimdi tekrar dört defa zincir çektim. İkinci halkamıza batıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. Yandaki halkamıza batıyorum. Ve üç defa zincir çekiyorum. Pardon. Yan, yandaki halkamıza geçtikten sonra iki defa zincir çekiyorum. Ve halkamızı yedi defa ikili trabzanla dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ve yandaki halkamıza batıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. Diğer halkamıza geçiyorum. Halkamızı yedi defa ikili trabzanla dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi tekrar yandaki halkamıza batıyorum. Diğer halkamıza geçiyorum. Tekrar yedi defa ikili trabzanla dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu şekilde yandaki halkamıza geçiyorum. Birleştirdikten sonra diğer halkamıza batıyorum. Son halkamızı yedi defa ikili trabzanla dolduruyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi buradan birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi orta kısmı oluştu. Şimdi buradan bu şekilde birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan birleştirdikten sonra bir tane zincir çekiyorum ve döndürüyorum. Bu şekilde batıyorum ve dört defa zincir çekiyorum ve dört defa zincir çekiyorum. üç, dört. Tekrar bu şekilde batıyorum ve dört defa zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. dört. Bu şekilde birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi arka kısmında halkacıklar oluştu. Şimdi sonuna kadar devam edeceğim. Son kısmına geldim. Şimdi buradan birleştiriyorum. Arka kısımda sekiz tane halka oluştu. Şimdi yandaki halkamıza batıyorum. Yandaki halkamıza batıyorum. Bu şekilde orta kısmına geliyorum. Bu şekilde. Şimdi diğer halkamıza geçiyorum. Halkamızı dokuz defa ikili trabzanla dolduruyorum.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi buradaki halkamı bu şekilde geçmemin sebebi bu arkadaki yaprak kısmı bu arkasına gelmesini istemiyorum. Tam orta kısmına gelecek bu şekilde. O yüzden buradan bu şekilde orta kısmına geçtim. Şimdi yandaki halkamıza batıyorum, birleştiriyorum. Diğer halkamıza batıyorum. Ve aynı şekilde dokuz defa ikili trabzanla dolduruyorum. Bu şekilde. Şimdi diğer halkamıza geçiyorum, birleştiriyorum. Tekrar aynı şekilde halkamızı dokuz defa ikili trabzanla dolduracağım. Buraya kadar geleceğim. Son kısmına geldim. dört tane yaprak oluştu. Şimdi buradan buradan birleştiriyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi çiçeğimiz oluşmak üzere. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve halkamıza batıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi dört defa zincir çekiyorum. iki, üç, dört. Hemen yandaki halkamıza batıyorum bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört. dört defa zincir çekiyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört.
Ve birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde buraya kadar devam edeceğim. Şimdi sonuna kadar geldim. Bu son kısmı gördüğünüz gibi. Şimdi buradan birleştiriyorum. dört defa zincir çekiyorum. dört ve buradan buradan birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi sekiz tane halka oluştu. Sonuna kadar geldim. Hemen buradan birleştiriyorum. Yandaki halkamıza geçiyorum. Halkamızı altı defa ikili trabzanla dolduruyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde birleştiriyorum. Diğer halkamıza geçiyorum. Tekrar altı defa ikili trabzanla dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi yapraklarımız oluşuyor. Şimdi bu şekilde sonuna kadar devam edeceğim. Gördüğünüz gibi sonuna kadar geldim. Şimdi buradan birleştiriyorum. Buradan birleştirmiyorum. Şimdi dört defa zincir çekiyorum. üç, dört ve diğer halkamıza geçiyorum ve birleştiriyorum bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört Birleştiriyorum. Bu şekilde sonuna kadar devam edeceğim. Gördüğünüz gibi sonuna kadar geldim. sekiz tane bu şekilde halkamız oldu. Buradan birleştiriyorum. Bu şekilde. Bu şekilde birleştirdim. Ve ipliğimizi kesiyorum. Gördüğünüz gibi gülümüz oluştu. Bu şekilde. Şimdi arka kısmını yapacağız. Şimdi diğer ipliğimi alıyorum. Beyaz ipliğimi ve birleştiriyorum. Bağlıyorum. Bu şekilde. Halkamıza batıyorum ve üç defa zincir çekiyorum. Bu şekilde. Halkamızı halkamızı dört defa ikili trabzanla dolduruyorum. üç defa zincir çektim. üç defa ikili trabzanla doldurdum. Şimdi yandaki halkaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi şimdi diğer yandaki halkaya geçiyorum. Beraberinde arkadaki ipliği de arka kısmına gizliyorum bu şekilde. Halkamızı dört defa ikili trabzanla dolduruyorum. üç ve dört. Şimdi şu kalan kısımları, iplikleri kesmek istiyorum.
Şimdi bu köşe kısmını yapacağım. İki defa zincir çekiyorum. Aynı halkaya dört defa ikili trabzan örüyorum. iki, üç ve dört. Gördüğünüz gibi aynı halkaya ilk önce dört defa ikili trabzan, iki zin, iki defa zincir, tekrar dört defa ikili trabzan ördükten sonra yandaki halkamıza geçiyorum ve tekrar dört defa ikili trabzan örüyorum. Şimdi diğer halkamıza geçiyorum. dört defa ikili trabzan örüyorum. iki defa zincir çektikten sonra tekrar dört defa ikili trabzan öreceğim. iki, üç ve dört. Gördüğünüz gibi köşe kısımları oluştu. Şimdi orta kısmını yapıyorum. Tekrar dört defa ikili trabzan. Diğer halkamıza geçiyorum. dört defa ikili trabzan örüyorum. üç, dört. Köşe kısmına iki defa zincir çekiyorum. dört defa ikili trabzan örüyorum. Köşe kısmı oluştu. Şimdi diğer köşe kısmını yapacağım. Aynı şekilde orta kısmına dört defa zincir. Diğer halkamıza geçiyorum. Köşe kısmına dört defa ikili trabzan.
Şimdi iki defa zincir çekiyorum. Tekrar dört defa ikili trabzan örüyorum. üç ve dört. Şimdi buradan birleştiriyorum. Bu şekilde. üç defa zincir çekiyorum. Yandaki halkamıza batıyorum. Şimdi köşe kısmına kadar ikili trabzan öreceğim. Her halkaya birer tane ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde şimdi köşe kısmına üç defa zincir çekiyorum. iki, üç. üç defa aynı halkaya üç defa ikili trabzan ördükten sonra köşe kısmına tekrar aynı halkamıza üç defa ikili trabzan örüyorum. iki, üç. Bu şekilde köşe kısmı oluşuyor. Aynı şekilde her halkaya birer tane ikili trabzan örüyorum. Buradaki yapmış olduğum işlemi aynı şekilde bu köşelere de uyguluyorum. Ta ki buraya gelene kadar. Gördüğünüz gibi buraya kadar geldim. Şimdi burayı nasıl yaptım? Burayı da göstermek istiyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. üç defa zincir çekiyorum. İkinci halkamıza batıyorum.
Ve her halkaya birer tane ikili trabzan örüyorum. Burada yapmış olduğum işlemin aynısını köşelere uyguluyorum ve bir sıra daha öreceğim ve motifimiz oluşacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar motifimiz bitti. Bu şekilde göstermek istiyorum. İstiyorsak orta kısmını bu şekilde açabiliriz ya da kapatabiliriz bu şekilde. Buradan birleştirerek battaniyemizi oluşturabiliriz. Eğer istiyorsak sadece kenar kısmını motifle yaparak, orta kısmını sade örgü yaparak o şekilde de yapabiliriz. Ee, yapmak isteyenlere kolay gelsin. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın.